Merhaba. Yeni çalışmalarımız devam ediyor. Biliyorsunuz hikaye kitaplarım hazır. Şu anda e, editörümün e, incelemesinde. Aynı zamanda grafikerimiz grafik tasarımlarını yapıyor. Çok yakında sizlerle birlikte olacak inşallah. E, biliyorsunuz canlı yayınlarımız var bu hafta sonu. İki özel canlı yayınımız var. Özellikle size e, duyurmak istedim buradan bir video çekerek. E, yarın Hacı Ahmet Tunç, uzman dil terapisti bizlerle birlikte olacak. Saat sekizde. Çocuklarımızın konuşma bozuklukları, geç konuşma, artikülasyon ve fonolojik bozukluklar, e, diğer rahatsızlıklara bağlı konuşma bozuklukları, kekemelik, bunların hepsi hakkında e, sormak istedikleriniz varsa bize ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı alacağız. Bütün sorularınızı cevaplayacak hocamız. E, ayrıca pazar günü de biliyorsunuz Büksev, e, benim gönüllü vakıf, vakfa gönüllü olduğum e, kurum kendisi. Oraya, oranın e, kurucusu Sayın Saadet Hanım'la bir canlı yayınımız var. Pazar günü de saat sekizde kendisiyle birlikte olacağız. Vakfın hizmetlerinden bahsedecek bize. Vakıf hakkında e, bize bilgiler verecek. Cumartesi ve pazar saat sekizde hepinizle görüşmek üzere bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.